Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Adım adım İngilizce kelimeleri hafızamıza kodluyoruz. Ve bakın bir sınıf ortamındayız ve bu sınıfta Giray adlı bir adam var. Giray İngilizce öğretmeni. Çok sempatik, çok başarılı, çok yararlı bilgiler sunuyor. Ve bakın bağıra bağıra şunu anlatıyor. Diyor ki "The board is green. The board is green." Yani tahta yeşildir diyor. Evet, bu arkadaşlar çok yararlı bir bilgi. Tahta yeşildir. The board is green. Ve sınıftaki tek öğrencimiz bakın Gürol. Gürol da bakın hiç zil çalmadan önce bile kalkmış kantine doğru gidiyor. Yaramaz bir öğrenci bakın. Herhalde kantinden bir şeyler alacak. Ve ama öğretmen tek başına da kalsa anlatmaya devam ediyor. Diyor ki "The board is green, the board is green." Giray'dan aklımıza gelecek. Arkadaşlar green yeşil demek, tahta yeşil. İkinci objemize bakalım. Table. Bakın bir masa görüyoruz. Masa nedir arkadaşlar? Table olarak yazılır. Nasıl okunur? Table. Table masa. Peki hangi renk bu? Brown. Brown kahverengi. Bakın kahverengi. Brown kahverengi. Peki masa yeşildir veya masa kahverengidir nasıl diyebiliriz? Giray Bey nasıl bir cümle kuracak birazdan? Muhtemelen şöyle diyecek. Diyecek ki "The table is brown. The table is brown" diyecek. Ve bakın sonraki kelimemiz desk. Desk sıra demek. Bu kimin sırasıydı? Gürol'un. Gürol çantasını da bırakmış kantine doğru gidiyor. Bakın desk yazıldığı gibi okunuyor. Sıra demek. Desk sıra. Peki desk arkadaşlar hangi renk? Onu da kahverengi olarak kabul ediyoruz. Peki Giray öğretmen acaba birazdan nasıl şöyle bir cümle kuracak? Diyelim ki şöyle demek istedi. Sıra kahverengi. Nasıl diyecek? Tabii ki şöyle diyecek. The desk is brown. The desk is brown. Bakın tıpkı yukarıdaki cümle gibi The board is green'deki board'u çıkartın. Oraya istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Demek ki desk sıraymış. Bir de bakın çantası var. Çanta hangi renk? Sanki bana böyle pembe gibi geldi. Pink. Arkadaşlar pink yazıldığı gibi okunuyor ve pink pembe demek. Pink pembe. Pink pembe. Peki okul çantası ne demek? School bag. School bag. Bakın Güray çantasını bırakmış gidiyor. Güray mıydı? Evet, Gürol. Gürol. Giray yukarıdaydı. Evet, Giray öğretmenimizin adı. School bag arkadaşlar okul çantası. School bag okul çantası ve pembe. Peki okul çantası pembe nasıl denir? Şöyle herhalde. The school bag is pink. The school bag is pink diyeceğiz. Şimdi bakalım ne var? Masa var. Bakın sapsarı, en sevdiğim renklerden birisi sarı. Chair. Chair arkadaşlar sandalye demek. Chair, chair, chair sandalye. Ve rengi nedir? Yellow. Yellow sarı.
Yellow sarı. Peki sandalye sarıdır der misiniz lütfen? Sandalye sarıdır. Nasıl diyecek şimdi Giray? Giray Bey şöyle diyecek. The chair is yellow. İşte değerli arkadaşlar, hem kelimeleri hem de renkleri burada öğrenmiş oluyoruz. Bunların hepsiyle ilgili bir video oluşturun. Şöyle bir video oluşturun lütfen. Anneniz size sorsun, tahta yeşil. The board is green. Masa kahverengi. The table is brown. Sıra kahverengi. The desk is brown. Okul çantası pembe. The school bag is pink. Sandalye sarı. The chair is yellow şeklinde cümleler kurup bir video oluşturup bizle paylaşın. Hepinize başarılar.